Ee, ne demişler? Dinsizin hakkından imansız gelir. Vallahi doğruymuş.
He vallah sürüm sürüm süründüreyim Maho'yu Hamiyet.
Daha ne kadar sürüneceksin Maho? Urfa'nın da bir şanı şerefi var kro.
Kırklareli Spor bir, Urfa Spor sıfır. Siye Maho.
Aman demeyin öyle Maho ama.
Ne olacak işte? Konuşuyorlar. Kurt kocayınca haliyle itlerin maskarası oluyormuş sen. Hay Allah'ım ya Rabbim, ne haliniz varsa görün be.
Hamiyet'e atarlanamıyorsan tabii.
O anda böyle dalgayı geçerler tabii. Tabii. Yanlışsan Maho, yanlışsan. Böyle olmaz. Çıkacaksın Hamiyet'in karşısına, diyeceksin ki böyleyken böyle. O da size cevap verecek. Diyecek ki tamamdır ya da diyecek ki tamam değildir. Yanlış mı Maho? Doğrudur Maho. Aha. Vallahi güzel ha.
Maho!
Buyur ağam.
Niye koparıyorsan o gülleri? Ben ellerimle diktim onları oraya.
Ağam aslında koparmayan ben e, kesiyem buduyam yani daha çok çıksın diye.
Nereye gidiyorsun gece gece?
Ben nereye gideyim? Ben e, Sinem Hanım'a gideyim. Yani Sinem Hanım süt istemiş. Süt isteyince tabii gidip bakkaldan almasınlar dedim. Buradan taze taze içsinler diye buradan sağıp götüreyim dedim.
Nerede süt?
Süt nerede? Süt şeyde. Sütü ben şimdi sağmaya gideydim ağam.
Elinde gülle.
E, yok, yok siz bu gülü görmeyin ağam. Gül yok yani. Gül yokmuş gibi yani.
Deyet! Yalancı deyus. Çabuk git, çabuk gel. Hamiyet'e de selam söyle.
Ağam. E, <laughs> tamam başüstüne söylerim ağam.
Bit kadar aklı vardı, onu da Hamiyet'e kaptırdı hıyar.
Marketten mi aldın bunu?
Yok canım, Ramazan bakkaldan alır mıyım hiç? Kendi ellerimle sağmışam. <laughs>
Temiz miydi ellerin bari?
Tabii canım, ben şeyden abdest bile aldım.
Hmm. İyi. Aldım sütünü. Sağ olasın.
Hemen nereye gidiyorsun ya?
Ne yapacaktım?
Bir şey daha diyecektim.
Ne diyecektim?
Ben öküzün biriyim diyecektim.
E Mahocuğum zaten biz bunu biliyoruz.
Ama yani ben beni affetmeni isteyecektim. Ben bir daha başka birisine bakarsam kafam kopsun diyecektim.
Bunu mu diyecektin yani bir tek?
He, bunu diyecektim size. Bir de tabii şunu getirdim.
Bana mı bu?
He, siyah.
Sebat, sen bunu Mehmet Ağa'nın bahçesinde mi kopardın?
Düşün yani.
Maho, bugün günlerden ne acaba?
Bugün... Ana! Yoksa senin doğum günün falan mıdır ha?
Ya hayır, ayın kaçı yani?
Ayın on biri.
Hı. Koy bakalım üstüne üç daha.
Üç daha koy, on yedi, on dört, on dört he, on dört.
Heh. Ya on dört ne?
on dört ne? on dört Şubat. Anladı ya. Şey, muhabbetler şeyi, kandili.
Sevgililer günü.
Sevgililer günü. Biz seninle şimdi sevgili mi olduk?
Ya olmadık tabii de yani işte sana bir fırsat. Üç gün var önünde.
Göster kendini değilsen.
Yani.
Affedecek misin beni?
Duruma göre. Performansına bağlı. Sinem Hanım.
Romans, romans nereye kadar ya? Serenadınız bittiyse alabilir miyim Hamiyet'i, Sinyor Maho?
Tabii ki alabilirsiniz yengeciğim ama üç gün sonra tekrar geri alacağım. <laughs> Hadi gel.
Hadi eve.
Yavaş.
E, yani e, iyi akşamlar demek isteyen. Ben sütü getirmiştim de o açıdan hayırlı günler. Görüş.
Selametle canım.
Sağ olun, sağ olun. Görüşürüz.
Sen kokla o gülü daha, kokla. Adam senin üzerine gülün alasını kokluyordu be. Ne yapıyorsun sen?
Ama aşk olsun Sinem Hanım. Yani beni hiç tanımıyormuş gibi konuşuyorsunuz ya.
Tanıdığım için söylüyorum kızım. Şoktayım ben, şokta. Farkında değil misin sen? Şaşkınım. Bu zamana kadar adamın kafasına üç tane tavayı paralaman gerekiyordu senin.
Hı. İşte ben kafaya değil de tavaya acıdığım için Sinem Hanım. Osmanlı'da oyun biter mi? Bitmez. Ayrıca son gülen iyi güler.
Hayırdır? Ne geçiyor senin aklından? Operasyon mu var?
Hem de ne operasyon Sinem Hanım.
Gerçekten. Ay, vallahi heyecanlandım şimdi. İntikam yani. En sevdiğim.
İntikam, intikam Sinem Hanım.
Hamiyet. Süründürecek misin?
Sürüm sürüm süründüreceğim Sinem Hanım.
Oh, içimin yağları eridi. Oh, iyi. İyi, iyi. Olacaksın sen.
Evelallah Sinem Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.